Evet arkadaşlar, geldik sayfa 69'a, 20. uygulamaya. Çevre uzunluğu hesabı demiş. Verilenlere göre bu soruları cevaplayın. Şimdi iki tane öğretmen tahtaya iki tane dikdörtgen çizmiş. Bu ilk dikdörtgenin bakın kenarları tam sayı, diğerinin ise rasyonel sayı, yani kesirli sayı. Dikdörtgenin çevre uzunluklarının hesaplanması istenmiş. Burada da 4 tane öğrenci zaten hesaplamış bunları. Şimdi şu verilen örnekten yola çıkarsak 2 çarpı 3 demiş değil mi burada? Ve 2 çarpı 1 demiş. Neden böyle demiş? Çünkü burada 2 tane 1, yani bu karşılıklı kenarlar, 2 tane de 3 var. Bu ikisi ve bu ikisi. Burada 2 çarpı 3, 3'e A demiş. 3'ün olduğu yere. Yani şuralara A demiş. Şuralara da B demiş. Burada da 2 çarpı 9 bölü 2, yani buraya A ve A demiş. Yine buraya B ve B demiş. Şimdi bunu biz bu şekilde yazdıktan sonra burada ne yapmış Ali? 2 çarpı 3 yazmış ya, bu yerlerini değiştirmiş. Yani bakın yerlerini değiştirmiş. O zaman bu ne olacak? 2A artı B değil de 2B artı 2A. Yani yerleri değişti. Burada ne yapmış bu arkadaş? Elif ne yapmış? Bunları ayrı ayrı çarpmak yerine önce bu ikisini toplamış 3 ile 1'i, sonra 2 ile çarpmış. Bakın bu arkadaş da aynısını yapmış. Önce şu iki kenarı toplamış, sonra 2 ile çarpmış. O zaman bunu da şöyle yazabilirim. 2 A artı B. Bu arkadaş da yine aynısını yapmış. Tabi önce toplayıp sonra çarpmış. Yani parantezi öne almış. Bunu da o zaman şöyle yazabilirim. A artı B'nin 2 ile çarpımı şeklinde yazabilirim. Hepsi aynı şeyi yapmış aslında. Sadece paranteze alınmış. Elde ettiğiniz cebirsel temsiller birbirine eşit mi? Evet, bunların hepsi birbirine eşit zaten. Burada net bir şekilde gözüküyor. Şimdi bu zaten şurada 2A 2B toplama işlemi, 2B 2A toplama işlemi yani. 5 ile 10'u toplayın ya da 10 ile 5'i toplayın. Yerlerini değiştirseniz fark eder mi? Fark etmez. Burada da bu ifadeyi parantez içine dağıttığınız zaman zaten 2A artı 2B bulacaksınız. Burada yine bunu parantezin içine dağıtırsanız yine 2A artı 2B bulacaksınız. Bakın gördünüz mü? Burada yazılan 4 tane şeyin hepsi birbirine eşit mi? Evet. Eşit. Burada da görüyoruz zaten. Cebirsel temsiller arasındaki ilişki Evet, burada bana bazı özellikler verilmiş. Bunların hangisi? Değişme, birleşme, dağılma, etkisiz eleman, ters eleman, yutan eleman. Şimdi burada arkadaşlar bunlar ne anlama geliyor? Onları ben size bir anlatayım ya da devamında mı anlatacak? Toplama, çarpma. Anlatayım, öğrenin. Bunlar ne anlama geliyor? Bir tanesinin üzerinden. Şimdi burada bir sürü şey vermiş. Bakın değişme, birleşme, dağılma, etkisiz, ters, yutan eleman. Nerede? Toplama ve çarpma işlemlerinin özelliklerinden. Şimdi değişme özelliği ne? Şöyle sırayla bakalım. Değişme özelliği ne? Değişme özelliği iki sayının yerinin değişmesi. Şöyle 2 ile 3'ü sen çarptın 6 yaptı. 3 ile 2 ile çarpıyorsan yine 6 yapıyorsan burada değişme özelliği vardır. Bak sayıların yerlerini değiştirdim ama sonuç değişmedi. Bunun aynısı toplamada da var. 2 artı 3 5. 3 artı 2 yine 5. Bakın bu çarpmada ve toplamada değişme özelliği. Birleşme özelliğine, birleşme özelliği şöyle 3 tane sayıyı topladığımızı düşünelim ya da çarptığımızı düşünelim. 2, 3, 4'ü çarptım. Kaç yapar bunun çarpımı? 24 mi yapar? Birleşme özelliği şu. Önce bu ikisini çarptım. 2 kere 3 6, sonra 4 ile çarptın 24 yapıyor değil mi? Önce 3 ile 4'ü çarptın 12 yaptın, sonra 2 ile çarptın yine 24 yapıyor mu? Değişiyor mu? Sonuç değişiyor mu? Değişmiyor. Bu birleşme özelliği. Yani benim buradaki parantezi kaydırmam birleşme özelliği. Evet, bunun aynısını toplama için de yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Şimdi 2 artı 3 artı 4 ne yapıyor arkadaşlar? 9 yapıyor. Sen önce bunları toplasan 5, 4 daha 9. Ya da önce bunları toplasan 7 yapıyor. 2 daha eklesen yine 9. Fark ediyor mu? Fark etmiyor. Bu da ne oluyor? Şurada yazdım şu ifadeler. Şunlar. Çarpma ve toplamadaki birleşme özelliği. Şimdi dağılma özelliğine, dağılma özelliği, toplamanın dağılma özelliği ya da çarpmanın dağılma özelliği diye bir şey yok. Bu dağılma denilen şey çarpmanın toplama üzerine dağılmasıdır. Çarpmanın toplama üzerine dağılması. Çarpmanın toplama üzerine dağılması.
Bakın şu yukarıda yaptım ya, şu 2'yi dağıttım bak. 2A artı 2B, 2A artı 2B. Bu arkadaşlar. Yani şöyle yazabiliriz bunu da. Şimdi A çarpı B artı C şeklinde bir ifade ise ben bunu içeri dağıtarsam AB artı AC, bu işte dağılma özelliği. Bir sayıyı parantezin içine dağıtıyorsun. Orada bir çarpma işlemi varsa. Bunu çarpmayı toplama üstüne de yapabilirsin. Çarpmayı çıkarma üstüne de yapabilirsin. Çıkarma zaten bir toplama işlemidir diyeceğim. Şimdi kafası karışan olacak. Şöyle mesela 4 eksi 3. Bunu şöyle de yazabilirsiniz. 4 artı eksi 3 diye yazabilirsiniz. Aslında çıkarma da burada bir toplama işlemidir. Yani çıkarma da toplama işlemi özelliklerini gösterir. Neyse çok dallandırıp budaklandırmıyorum. Kafa çok karışmasın. Şimdi değişme, birleşme, dağılmayı da gösterdim. Etkisiz eleman. Bu etkisiz eleman çarpma için ayrıdır, toplama için ayrıdır. Etkisiz eleman sonucu değiştirmeyen eleman demek. Mesela 7 çarpı 1 7 yapar. Çarpmanın etkisiz elemanı, bakın bir daha söyleyeyim. Çarpmanın etkisiz elemanı 1'dir. Ama toplamanın etkisiz elemanı 0'dır. 7 artı 0 7 yapar. Yani bu şöyle bir tane etkisiz eleman var. Hepsi için o etkisiz eleman aynı değil. Çarpmanın etkisiz elemanı 1, toplamanın etkisiz elemanı 0'dır. Şimdi tersi anlatmadan yutanı anlatayım önce. Yutan elemanda toplamada bir yutan eleman yok. Çarpmada yutan eleman 0 ama. İşte 3 çarpı 0 ne yapıyor? 0 yapıyor. Yani işleme soktuğunda kendini veriyor bak. Bu çarpmanın yutan elemanı 0. Toplamanın yutan elemanı var mı? Yani şöyle düşünün. Atıyorum 3 sayısını ben neyle toplasam kendini verir. Hiçbir şey. Öyle bir sayı yok. Gelelim ters elemana. Ters eleman. Ters eleman da şu. İyi dinleyin. Sayıyı işleme sokuyorum. Sayıyı işleme sokuyorum. Bana birim elemanı veriyor. Diyeceksiniz ki birim eleman ne? Birim eleman şu. Mesela 7'yi ben öyle bir sayıyla işleme sokacağım ki bu sayı 1 bölü 7'dir. Bana 1'i verecek. Birim eleman dediğim şey etkisiz elemandır şu. Etkisiz eleman birim elemandır. Yani sayıyı bir sayıyla işleme sokuyorum. Bana birimi veriyor. Bu işte etkisiz eleman da seçtiğin sayıya göre değişir. Örnek veriyorum 7'nin etkisiz elemanı çarpmaya göre 1 bölü 7'dir. Burada sen 8'in ters elemanını bulmaya çalışırsan o da 1 bölü 8'dir. Mantığı anlamışsınızdır umarım. Yani çarpmaya göre ters eleman budur. Toplamaya göre ters eleman da ters işaretlisidir. Mesela 2'nin ters elemanı eksi 2'dir. Bunları toplayınca 0 verir. Bak. Hocam burada 1 veriyordu. Burada niye 0 verdi? Çünkü toplamanın etkisiz elemanı 0'dır. Etkisiz eleman dediğim şey de birim elemandır. Matematiği biraz iyi olanlar anladı. Matematiği iyi olmayanlar da biraz bocaladı gibi geliyor bana burada. İşte 10 ya da eksi 10 olsun. Eksi 10'un etkisiz elemanı da artı 10'dur. Bak ters işaretlisi. Topladım 0 yap. Bir daha üstünden geçelim. 2'nin etkisiz elemanı eksi 2. 10'un etkisiz elemanı eksi 10. Eksi 10'un etkisiz elemanı nereden çıktı ya? Ters elemanı. Yanlış söyleyip duruyorum. 2'nin ters elemanı eksi 2. Eksi 10'un ters elemanı artı 10. Ya da tam tersi. İşleme sokulunca ne veriyor? Birim elemanı, yani etkisiz elemanı veriyor. Böylece değişme, birleşme, dağılma, etkisiz, ters, yutan, toplama ve çarpmada bunları da size anlatmış oldum. Örneklerle göstermiş oldum daha doğrusu. Büyük ihtimalle bir sonraki uygulamada daha detaylı incelenecek bunlar. Geldik 4'e. Şimdi bir dikdörtgenin demiş ki kenar uzunlukları 4 kök 2 ve 3 kök 2 seçildiğinde tam sayılarda ve rasyonel sayılarda 4 işlemin hangi özellikleri gözlemlenebilir? Yani bakalım çevresini hesaplayacağım değil mi? Ben bunun çevresini nasıl hesaplayabiliyorum? 2 tane, yani 2 parantezinde 4 kök 2 artı 3 kök 2. Şimdi ya da 2 parantezinde 3 kök 2 artı 4 kök 2 olarak da yazabilirim çevresini hesaplarken. Neyi kullandım? Değişmeyi kullandım. Dağılmayı da kullanırım bu 2'yi içeri dağıtırsam. Başka da burada yutan eleman zaten yok. Ters eleman da yok. Etkisiz eleman var mı? Etkisiz eleman da yok. Yani burada değişme ve dağılma kullanılır. Şöyle yazarsam birleşmeyi de kullanabilirim. Ben bunları tek tek yazarsam, şimdi bunların hepsi çevre ya. Bunu şöyle yazarsam 4 kök 2 artı 3 kök 2 artı 4 kök 2 artı 3 kök 2. Hepsini yazdım.
Önce şunları işleme sokar, sonra bunları işleme sokar, sonra en son toplarsan burada birleşme de kullanılabilir. Yani değişme, birleşme, dağılma kullanılabilir. Ama etkisiz ters yutan eleman buradaki çevre hesaplamasında kullanılır mı? Kullanılmaz. Evet, 69. sayfadaki 20. uygulamayı da böylece yapmış olduk. Dediğim gibi şurası çok kafanızı karıştırmasın. Bir durdurup bir daha bir daha izleyin. Hani ne olduğunu bir anlamaya çalışın. Kelimeler ne anlama geliyor, bunları bir anlamaya çalışın. İlerleyen kısımda zaten burada bunlar biraz daha detaylı anlatılacak. Ya da burayı dinleyin, bir daha iki şeyi birden dinleyin. İkisini birden dinleyin. O zaman daha iyi anlayacaksınızdır. İlk seferde anlamamanız normal. Neyse, burada videoyu bitiriyorum. 69. sayfa 20. uygulamayı da böylece çözmüş olduk. Görüşürüz.